Bu dersimizde arkadaşlar değişkende olan e, yani var olan boşluk değerlerinin nasıl silineceğini göstereceğim. Tabi boşluk değerleri arkadaşlar yine MySQL işlemlerinde bize birçok e, yararı vardır. Yani bu komutları kullanmamızda. Çünkü bazı sitemizi işte kötüye kullanmak isteyenler bu şekilde saldırılarda bulunacaktır ve bunları önlememizi sağlayacaktır. Hemen localhost'umuza girip küçük bir örnek yapalım yine bununla ilgili. index nokta P H P'ye giriyorum arkadaşlar. Ve P H P taglarımı açıyorum. Şimdi bir e, yazı oluşturacağım. Ve bu yazı arkadaşlar e, şöyle soldan boşluk vereceğim ve İbrahim diyeceğim. Daha sonra e, yazı iki diyeceğim. Yine bir yazı oluşturacağım arkadaşlar. Bu sefer İbrahim diyeceğim ve soldan bir boşluk oluşturacağım. Daha sonra yazı üç diyeceğim ve <clears throat> hem sağdan hem de soldan e, bir boşluk vereceğim arkadaşlar. Şimdi e, yine kodlamamızı çevirelim. Evet. Echo mesela yazıyı ya, ekrana yazdıralım. Localhost dediğimde arkadaşlar ekrana yazdırırken herhangi bir şekilde e, boşluk göstermeyecektir. Ama kaynak koduna baktığımızda arkadaşlar görüyorsunuz burada bir boşluk var. Bu veri tabanımıza kayıt edilirken de e, boşluk olacaktır ve bu bize sorun yaratır. Yani burada görünürde herhangi bir sıkıntı yok ama kaynakta bütün sıkıntı. Biz ne yapacağız arkadaşlar? Bunları aşmayı öğreneceğiz. Şimdi bunun için arkadaşlar genel olarak hepsini e, genel olarak hepsini temizlemek için trim kullanılır arkadaşlar. Yani trim fonksiyonu bütün boşlukları alır götürür. Eğer sağ boşluk için right ve left komutlarını kullanacağız. Sağ nedir arkadaşlar? Right'tır. O zaman bizim komutumuz nedir arkadaşlar? Şöyle yaparsak rtrim'dir. Aynı şekilde arkadaşlar sol boşluk için sol nedir arkadaşlar? Left'tir. O zaman bizim e, komutumuz ne olacak? L trim olacak arkadaşlar. Şimdi bunları kullanarak nasıl yapıldığını görelim. Mesela e, tek tek yazalım mesela bunda. Boşluk sil diyelim. Bu boşluk silimiz genel olsun. Ya da buradaki sıraya göre e, gidelim.
E, boşluk sil <clears throat> sol diyelim. Yani soldaki boşlukları silelim. Şöyle kodlar e, görünür bir şekilde aynı hizada olsun. Soldakini sileceğiz. Yani yazıyı sileceğiz arkadaşlar. Sol için ne demiştik? L trim. O zaman L trim yazıyoruz arkadaşlar. Hemen şu şekilde e, nasıl yazıldığını hemen oluşturuyoruz. Ve içine soldan sileceğimiz yazı değerini, yani yazıyı yazıyoruz. Çünkü solda sadece bunun var. Hadi bunun da var ama bunun sadece trim kullanacağız. Bunu yazıyoruz ve echo ile arkadaşlar bunu ya ekrana yazdıracağız. Boşluk sil sol dedim. Hemen yenileyelim arkadaşlar. Hani gördüğünüz gibi herhangi bir değişiklik olmadı. Kaynağa baktığımızda arkadaşlar görüyorsunuz. Soldaki boşluk alanı gitti arkadaşlar. Yani artık bir boşluk yok. O boşluk söz konusu değil artık. Aynısını bir sonraki için yapalım. Boşluk sil sağ diyelim arkadaşlar. Ve neydi sağ? Right'tı. Right trim o zaman. Right trim yazdıktan sonra arkadaşlar yazı iki değerini ekrana yazdıracağız. Bunun için de <clears throat> hepsini tek tek yazdıralım. Sağ dedim arkadaşlar. Ve yenilediğimde sayfamı yine aynı şekilde geldi. Ve sağdaki boşluklar arkadaşlar gitti gördüğünüz gibi. Şimdi sağ ve sol boşluklara bakalım. İlk önce bunu normal yazdırayım ben. Yazı üç diyeceğim. Ekrana yazdırdım. Kaynağa bakıyorum. Burada ve burada gördüğünüz gibi boşluklar var. Bu bize çok sıkıntılar yaratır arkadaşlar veri tabanında çalışırken. Bunun içinde arkadaşlar buna mesela boşluk diyelim. Genel bir adı olsun. Boşluk silsin. Buna da arkadaşlar trim diyoruz. Ve arkadaşlar buraya da yazı üç değerini giriyorum. Şimdi yazı üçü ekrana yazdırdığımda arkadaşlar yine görsel olarak herhangi bir sıkıntı olmayacaktır ama kaynakta e, pardon bir sıkıntı oldu burada. Ha evet, ben yazı üçü yazdırmışım. Boşluğu yazdıracaktım. Boşluk değerini ekrana yazdırıyorum arkadaşlar. Yenilediğimde görsel olarak yine herhangi bir sıkıntı olmayacaktır. Çünkü diğerlerinde de öyle bir sıkıntı yoktu. Ama kaynağa baktığımızda arkadaşlar gördüğünüz gibi e, sağ ve soldaki boşluklarımız silinmiş olacak. Yani bu sayede boşluk ile olunan kayıtları, boşluk ile girilen değerleri, yani boşluk her zaman bize sıkıntı yaratacaktır. Bunları çözmüş olduk arkadaşlar.
E, bu trim fonksiyonu ile ilgili birkaç örnek yapmanızı istiyorum. Aynı şekilde bunu da uygulayın. Ve ne, ne diyeyim, not alın. Çünkü önemli bir konu. Kullanacaksınız arkadaşlar MySQL'de. İşte birisi boş yorum girebilir. Boş e, isimle üye olmaya çalışabilir arkadaşlar. Bunlar bizim için her zaman sorundur. Bu komutu kullanmayı iyi bir şekilde öğrenmenizi istiyorum. Bu dersi de öğrendikten sonra bir sonraki aşamaya geçebilirsiniz.